Söz.
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.
Sevgili halkım, dijital bir çağın içindeyiz. Dünya, yapay zeka alanındaki büyük gelişmeleri, kuantum teknolojileri, akıllı ilaçları, giyilebilir teknolojileri ve nesnelerin internetini konuşuyor. Peki geleceğin dünyasında geri kalmamak için öncelikli olarak neye ihtiyacımız var? Evet, bildiniz. Sağlam bir internet altyapısına ve ışık hızında internete. Haydi başlayalım. Dünyayla rekabet etmek istiyorsak 1. Türkiye'nin her bir köşesine ışık hızında internet götürmeliyiz. 2. Sık sık yaşanan bağlantı kopma sorunlarının önüne geçmeliyiz. Bunun için de sağlam bir internet altyapısına ihtiyacımız var. Gigabit internet olarak bilinen internet hızı neden tüm büyük şehirlerimizde olmasın? Olacak. Büyük şehirlerimizde saniyede 1 gigabit, kentlerimizde saniyede en az 100 megabit indirme hızına ulaşacağız. Gençler, bugünün dünyasında en kıymetli şey zaman. Bu hızlara eriştiğimizde zamandan büyük tasarruf sağlayacaksınız. Saniyelerin bile uzun kaldığı bazı dijital işlemlerde dünyadan geri kalmayacaksınız. Ayrıca online oyunlarda da lag yemesek fena olmaz. Eminim aynı fikirdeyiz. Güzel ülkemizi fiber ağlarla öreceğiz. Fiber optik ağımızın uzunluğunu en kısa sürede 2 milyon kilometreye çıkaracağız. Dahası ülkemizin elektronik ve haberleşme altyapısını geliştirmek amacıyla 5 yıl içinde 35 milyar dolar yatırım yapacağız. Bu iletişim hızı sayesinde Türkiye'deki bir doktor Zürih'teki bir hastasını muayene, hatta robotik teknolojiyle ameliyat edebilecek. Bankacılık işlemlerinden ticarete kadar her şey saniyeler içinde gerçekleşecek. Gençler, sanal dünyada sizin için ışık hızında otobanlar açacağız. Siz de dünyayla rekabet edeceksiniz. O zaman ne diyoruz? Haydi Türkiye! Oyumuzu verelim. Düşük internet hızına, kopan bağlantılara elveda diyelim. Haydi!
Sana söz yine baharlar gelecek. Sana söz umut bitmeyecek.